Evet. Bir de kafalarda sürekli şüphe doğuran soru. Kur'an'da farz namazları kaç vakit ve kaç rekattır?
Ya bunun şüpheyle ne alakası var?
Yani
Bunu o kadar çok söyledik ki Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de yani hemen sık sık ya bunun hani arzu eden kişiler bizim mukayeseli fıkıh derslerinde bununla ilgili o kadar çok şey okurlar ki namazın beş vakit olduğu hiç kimsenin şüphe etmeyeceği kadar açık ve nettir Kur'an-ı Kerim'de.
bir türlü yer ettiremedik demek ki bunu.
Mesela diyor ki Allahü Teala Estağfirullah akimis salate tarafeyn nehar, gündüzün iki bölümünde namaz kıl. Gündüz kaç namaz kılıyoruz? İki, öğleyle ikindi işte. Akimis salatla Hud suresi yüz on dört değil mi?
Evet.
Başka ne diyor? Ve zülefen minelleyl. Gecenin gündüze yakın zamanlarında da kıl. Zülef kelimesi çoğuldur. Arapçada çoğul en az üç olur. Üç de gece ne yapıyor? Beş.
Sırf bu ayet bile yeterli aslında. Yani hiç başka bir ayet okumaya gerek yok.
Bu yeter. E, rekat sayısına gelince şimdi bakın gündüz namazları sekiz rekat. Gece namazları da sekiz rekat ediyor, on altı rekat. Ama bu namazlardan bir tanesi vitir namazı, yani orta namaz. O da akşam namazıdır. Orta olduğu için şey de orta, üç. O ondan dolayı gece namazları dokuz oluyor, gündüz namazları sekiz oluyor. Ama o akşam namazı gece ile gündüzün tam ortasında yer alıyor. Onun için Peygamber Efendimiz güneş batar batmaz kılıyordu onu. Ve akşam namazını geciktirmediği sürece işte ümmetim hayır üzerinde kalır diyor. İşte o da vitir olması için, orta namaz olması için rakam. Şimdi üç. iki, iki ile ikinin ortasında yer aldığı gibi iki ile dördün ortasında da yer alır değil mi? Bakın gece de dört rekatlık namaz vardır, gündüz de dört rekatlık namaz vardır. Mesela öğlen namazı dört rekat, yatsı namazı dört rekat. E gece üç namaz olduğuna göre diğerleri de dört rekat olamaz. Onun için kalan kısımlar ikişer rekat. E, gündüzün iki tane olduğunca ikincisi dört rekat. E, birisi de orta namaz olduğu için üç rekat. Rekatlar arasında yani burada bir mühendislik çalışması yapsalar iyi bir matematikçi ama ilgili ayetlerle birlikte buradaki muhteşem sistemi, rekatlar sisteminde çok net bir şekilde Kur'an-ı Kerim'den çıkar. Bu kadar yeter, evet. Evet.